Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen bir tarifle karşınızdayım. Bunu hemen aradan çıkarayım istedim. Çünkü ben bunu bu videoyu çekmeden bir önceki videoda çekmiştim. Ama paylaşmayı unutmuştum. O yüzden hemen böyle bir katayım içine dedim. Böyle mikrofona konuşmak da biraz insana heyecan veriyor bu arada. Yanlış bir şey konuşacağım mı ya da kekeleyeceğim mi falan filan düşünceleriyle. Neyse. Portakal kekini yapmıştım bir önceki günlerde ama onu çekim almamıştım. Sonra da dedim ki limonla nasıl olur? Çünkü biliyorsunuz ben limon hastasıyım. Aşırı limon seviyorum. O yüzden bir de limonlu yaptım. İlk yaptığınız günde bu limon kekini yiyemezsiniz. Çünkü çok aşırı ekşi. Ama bir gün buzdolabına beklettikten sonra ertesi günü rahatlıkla yiyebilirsiniz. Sadece üzerindeki muhallebeyi, yani limon muhallebesini birazcık ince dökseniz de tabii daha mantıklı. Ben biliyorsunuz dediğim gibi az önce ekşi oluyor. Cidden çok ekşi oluyor. Şimdi arkadaşlar bana kesin soruyorsunuzdur niye tarifi sunmuyorsun? Benim böyle bir huyum var. Çünkü kendimden biliyorum. Tarifi şimdi sunsam size, siz durduracaksınız, yapacaksınız, durduracaksınız, yapacaksınız. En iyisi bir kerelik böyle izleyin ve videonun alt kısmında zaten komple tarifi size yazacağım. Şu an oğlum yanımda olduğu için pek rahat da konuşamıyorum. O yüzden bu geri kalan videoyu, yani bu kek videosunu şarkıyla devam ettireceğim. İyi seyirler diyorum. Bu arada burada hem böyle bir şey de sunuyorum size. Bu şişeyi görüyorsunuz ya, hani limon şişesini. Eğer ki taze limon kullanmak istemiyorsanız bunu da kullanabilirsiniz. Hemen hemen aynı tat yapıyor zaten. Öpüldünüz.
Evet arkadaşlar, ertesi günden selamlar. Şu an uzakta yaşayan kız arkadaşım hani var diyordum ya size, Berivancığım. Ve aşkım buraya gelmiş. Ne zaman geldiğini bilmiyorum ama dün yazdı yarın buluşabiliriz diye. Çok sevindim tabii ki de onu göreceğim için. Normalde bir başka kız arkadaşımın yanındaydım. Babası maalesef vefat etti. Ona destek olmak için. Şimdi de Berivan'la buluşuyorum. Az kaldık. Burger King'de buluşacağız bugün. Çünkü eşim evde arkadaşlarıyla buluştuğu için bize şey kalmadı ama zaten çocukları dışarı çıkarmak zorundaydım. O yüzden bir bahane oldu. Yine buradan gidelim annem buradan. Ben kapatayım sonra tekrar açarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kız arkadaşımla o kadar çok özleşmişiz ki çok şeyleri konuştuk. Ama yakında tekrardan görüşeceğimizi söyledi. Çok sevindim gerçekten. Yeni hediyelerle geldi ve ben yine hediyesizdim. Ay çok şey oldum artık ya. Kıza mahcup oluyorum. Ama kendim bir şeyler planlıyorum. Onu yapacağım. Eğer onlara, eğer değil zaten onlara gideceğiz. Gittiğimizde onlara büyük bir sürprizle gideceğim. İnşallah her şey yolunda olur. Çünkü bir şey yaptırmak istiyorum. Bizim eskilere dayanarak aklıma geldi. <laughs> İnşallah aynılarından bulurum ya da olmazsa yaptırırım. Nasip 5. ay diye konuştuk. Onlara gitmek için. Nasipse inşallah her şey yolunda olursa 5. ayda onlardayız. Değil mi annem? Berivan teyzeye gideceğiz. Şimdi eve doğru yürüyorum. Aslında kendisi götürmek istedi beni. Ama ben yürümeyi tercih ediyorum. Aslında eşim de söylemişti. Eğer ki biterse söylersin ben alırım. Bugün çok yürüyüş yapmadım. Çok az bir yürüyüşle kaldım. 7000 yürüyüş adımın üstüne çıkmam lazım. Al anne. 7000 yürüyüşün adımın, ay 7000 adımın üstüne çıkmam lazım. Şu an bu taraf böyle. Şuradan ta şurada Burger King. Oradan anca buraya kadar geldik. Çünkü benim kızım çok yavaş yürüyor. Eve varınca tekrardan açarım. Tekrardan görüşürüz.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine marketteyim. Oğlum kucağımda bu sefere. Eşimle geldim arabayla. Onu bekliyorum şimdi. Ay, gelene kadar var ya çok uzun sürüyor. <laughs> Willst du auch Hallo sagen zu Video? Hepinize günaydın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni uyandım. Bugün hatta o kadar çok geç uyudum ki yani toplasanız 3 saat uyumuşumdur. O da tabii vücuda, sağlığa iyi bir şey değil. Yapacak bir şey yok. Şimdi hazırlanacağım. Hava çok güzel. Kepenkleri açtım. Perdemi bir çektim. O kadar güzel bir güneş doğdu ki evime. Dedim ki ben bu havayı kaçıramam. Bir de camları da açtım. Çok güzel böyle bahar havası. En sevdiğimden. Şimdi ben bir hazırlanayım. Bu korkunç renk, göz altları şişmiş. Evet anneciğim, çok haklısın. Bunları önce bir yok edeyim. Ondan sonra tekrardan buradayım. Evet, böyle hazırlandım. Bilmiyorum tam çekiyor muyum acaba? Nedense bugün fazla süslenmek istedim. Bayağı bir hevesliydim süslenmeye. Saçlarımı keşke kestirmeseydim diyorum hala da işte yapacak bir şey yok. Artık Deliler gibi dolaşıyoruz böyle. Saçımı düzleştireceğim büyük bir ihtimalle. Ya da bilmiyorum, belki de sadece taradığımı da bazen güzel gözüküyor. Yani bilmiyorum. Bir bakalım. Şimdi taramadığım için de böyle gözükebilir. <sighs> Bugün doktor terminim var. Randevu <laughs> neyse. Randevum var işte. Anlattınız siz. Ondan sonra erken almaya çalışacağım onu. Çünkü annemin de bir işi var. O yüzden erkene aldım mı annemin işine de gidebilirim. Yani randevusuna. Öyle. Bakalım erken alacaklar mı? Bu arada makyaj, dudak boyam böyle kalmayacak. Üstüne parlatıcı ile geçeceğim. Bir de evet arkadaşlar, yine oruç tutamıyorum maalesef. Yani zaten de tutamayacağım. Yani bilmiyorum artık. Belki zayıflarsam daha mı dengem yerine gelir bilmiyorum ki. Hani öyle olsa o zaman eskisi gibi yine oruç tutmaya başlayacağım Allah'ın izniyle. Ama bu baş ağrısı, kvatra falan olunca tabii daha henüz tutamıyorum. <sighs> İşte içimde kalıyor bu. Son 3 seneden beri tutamıyorum gerçekten. Ondan önce de hep tutuyordum çok şükür. Yani 3 seneden beri de zaten bu kvatra aldı başına gidiyor. Bir de üstüne bir migreni eklendi. Ona biraz canım sıkılıyor. Hani oruç zamanında, yani Ramazan zamanında oruç tutamamak insanı üzüyor gerçekten. Neyse arkadaşlar, ben şimdi bir doktoruma telefon açayım. Erken alabilir miyim diye sorayım. Ondan sonra ona göre dışarı çıkacağım çocuklarımdan. Hava gerçekten çok güzel. Ama yine oradan oraya koşacak, onu şimdiden biliyorum. Benim küpelerim var aşkım. Evet. Bak mama yiyorlar değil mi? Hı.